Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi yine birkaç tane soru var Kur'an-ı Kerim'le ilgili. Nasıl Kur'an-ı Kerim toplandı? Nasıl yazıldı? Kimin zamanında oldu? Sonra bazı şüpheler var Kur'an-ı Kerim'le ilgili, işte diyorlar böyle oldu. Suralarla ayetler nedir anlamı? Bunları Allah Teala tarafından düzüldü mü yoksa Resulullah içtihattan düzdü mü? Yani de sahabe vesaire sorular. Bunları hepsinde bir cevapta inşallah cevaplayacağız. Kur'an-ı Kerim Allah Subhanahu ve Teala Hucur suresi 9. ayette geçtiği gibi inna nahnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun. Biz Kur'an'ı indirdik, zikri, Kur'an'ı biz ona mukayyet oluruz. Biz ona muhafaza ederiz. Neden? Kaybolmaktan, tahrif etmekten. Çünkü diğer kitapları Allah Subhanahu ve Teala indirirken kefil olmadı kaybolmasına, garanti vermedi tabir caiz ise. Ne dedi? Neye şey yaptı eğitim? Allah Teala kime verdi mukayyet olmasını, muhafaza etmesini? Alimlerine verdi, rahbanlara verdi, papazlara verdi. Siz mukayyet olun İncil, Tevrat, Zubur'a. Onlar da mukayyet olamadılar. Kur'an-ı Kerim'e Allah Teala kendisi kefil oldu, ben mukayyet olurum. Mukayyedi altında Allahu Teala'nın gözetimi altında ne oldu? Kur'an-ı Kerim hakkıyla toplandı. Bugüne kadar bizim elimize geldi. Toplanması üç aşamayla oldu. Birinci aşama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında. Burada da iki şekilde toplandı Kur'an-ı Kerim. Birinci şekil ezberde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ezberledi Kur'an-ı Kerim'i. Ezberinde oldu. Orada da ayet Kıyamet Suresi 16. 19. La tuharrik bihi lisaneke lita'cel bihi. İnne aleyna cem'ahu ve Kur'anehu. Fe izâ qara'nâhu fettebi' Kur'anehu. Thumme inne aleyna beyanehu. Acele etme ey Muhammed. Acele etme okumakta. Resulullah acele ediyordu. Hep tez öğrensin ne var. Diyor yavaş yavaş bizim üzerimize biz görevleniriz, alırız Kur'an'ı cem etmeyi, toplamayı. Sen oku peş peşe hatta kalbinde yerleşsin. Ondan sonra biz sana anlamadığın yerleri açıklarız. İbn Abbas da işte öyle açıklıyor. Aynen bir rivayeti bizim açıkladığımız gibi Buhari'de açıklıyor. Evet. Bu da nedir? Allah Subhanahu Teala'dan da kim aldı? Sahabeler aldı. Sahabeler diyorlar biz 10 ayet ezberliyorduk. Sonra anlamın, sonra amel ediyorduk. Sonra 10 ayet. Kur'an içeriği Resulullah zamanında hafızlar var idir. Kur'an içeriği yüzlerce hafızlar var idir. Bunlar ne yapıyorlar? Hifz ediyorlar Kur'an'ı. Bunların da imamı Abdullah İbni Mes'ud'idir, Muaz İbni Cebel'idir, Ubey'idir, Zeyd ibn Sabit'idir, Ebu Derda'ydir vesaire bu sahabeler hifz ediyordular Kur'an-ı Kerim'i. Sonra yani Kur'an, Resulullah'ın ezberinde vardır Kur'an-ı Kerim. Bir de sahabelerin ezberlerinde vardır. Ondan sonra ikinci bölümü Resulullah zamanında mushafa yazıldı. Suhufa yazıldı. Suhuf nedir? Kağıt vesaire şeyleri de tedvin olundu. Bunlar da kuttabil vahiy vardır. Vahiy yazıcıları vardır. Bunlar da kimleridir? Hazret Ali, Muaviye bin Ebi Sufyan radıyallahu anh, Ubey bin Ka'b, Zeyd bin Thabit. Bunlar neydir? Vesaire bunlar gibi alimler vardır. Hem ezberliyordular Kur'an-ı Kerim'i hem de yazıyordular. Ne de yazıyordular? Deri, koyun derisi, yen keçi derisi, yen ceyran derisinin üzerinde yazıyorlar. Yen de hurma ağacının dalından işlenmiş böyle levhalar gibi onların üzerinde yazıyordular. Yen de böyle geniş taşlar buluyordular. O taşların üzerinde yazıyordular. Ha? Yen de kağıt buluyordular. Deriden, yen kağıttan bir nevi kağıtlar. Yen de ağızlar üzerinde yazıyordular. Böyle kalas şeklinde dümdüz ince ağızlardan. Yen de deve kemiğinin, yen koyun kemiğinin sırtındaki o belindeki geniş kemiğin üzerine yazıyordular. Bunlar hepsi yazıldı, mukayyet olundu. Resulullah zamanında bütün Kur'an-ı Kerim hemen hemen yazıldı Resulullah zamanında. Bu birinci aşama böyle hıfzolundu. Ezberde dedik, yazıldı. İkinci aşamada Hazret Ebu Bakır zamanında yazıldı. Bu da niye yazıldı? Çünkü Ebu Bakır sebebi neydi yazılmasının? Ebu Bakır zamanında Kur'an böyle gidiyordu. Ezberliyordular. Ezberleyen tabi çoğalıyordu. Hepsi imamları varıydır. Matamat ezberliyorlar hatasız. Ondan sonra Ebu Bakır zamanında radıyallahu anhu Ehl Yemame Musellimel Kezzab'ın cemaati dediler bize kurra verin. Bizi Kur'an-ı Kerim öğretsin. Yemame savaşı oldu Musellimel Kezzab'ın Hurub-ı Ridde, Riddet harbinde bunlar mürted oldular, baş kaldırdılar halifeye. Resulullah vefat ettikten sonra bunlar bu savaşlarda çok hafızlar öldü. Mücahit hafızlar öldüler, vefat ettiler, şehit oldular. Bu şehadet oldukları için Hazreti Ömer geldi, ya Ebu Bakır, ya Halifeti Resulullah dedi. Biz toplayalım şeyi, Kur'an-ı Kerim'i. Bak hafızlar ölüyor, Kur'an-ı Kerim kaybolmasın.
Ondan sonra kalbi inşirah etti. Sahabeleri topladı Ebu Bekir. Kur'an'ı yazın dedi. Yazalım, bir araya toplayalım. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh kimi çağırdı? Zeyd ibn Thabit'i. Zeyd'e dedi sen gençsin, akıllı birisisin, ezberin kuvvetlidir, Resulullah'ın el altında yetiştin, ondan hıfzını direkt aldın. Bir de Resulullah'ın sen vahiy katibisin. Topla bu Kur'an-ı Kerim'i, bir ekip kur, bu topla bunu. Zeyd'e dedi vallahi bana sanki bir dağları verdin. Ne yaptı burada? Zeyd başladı ekip kurmaya. Ondan sonra bütün saha kim Kur'an ezberlemiş onları çağırdılar. Kim yanında Resulullah'tan zamanından kalan bir şey var getirmiş. Onları ne yaptılar? Onları topladılar hepsini. Hepsini topladılar. Bunları hepsini topladılar. Bir ekip kurdular. O ekiple çalışmaya başladılar. Kur'an-ı Kerim'i topladılar. Bir Kur'an-ı Kerim yazıldı. Sağlam olarak elimizde destur gibi kaldı. Zeyd ibn Sabit'i Ebu Bakır alimler diyorlar niye şey yaptı, onu ekibin başına getirdi. Çünkü gencidir, akıllıdır. Resulullah yanında vahiy yazmıştır. Hafızların imamıdır. Emanetli sağlamıdır. Mükemmel huluk sahibidir. Bir de bütün Kur'an içerimleri, hafızları hepsini tanıyordu. Evet, Ebu Bakir radıyallahu anh'ın metodu nedir bu bir Kur'an içerimi toplamada? Bu bir Kur'an içerimi toplamada Ebu Bakir köşklerdeki önce hafızlara itimat ediyordu. Sadece yazılanlar değil, yazılan ve köşkler. Sonra kim Resulullah'ın elinin altında yazılmış, Resulullah'ın ikrarıyla yazılmış onları kabul ediyordu sadece. Muhtemed Resulullah'ın yanında ezberlemiş onları kabul ediyordu. Eğer başkası ezberlemişse, bir rivayet getirirse, eğer yokuysa yazıda, yani ezberde, iki tane mu'tedil, adil şahit kabul ediyordu. Ondan dolayı bu Kur'an'ın özelliği ne oldur? En mükemmel şekilde dikkatli oldu. Yani en mükemmel bir Kur'an-ı Kerim oldu. Tam Allah'ın hıfz ettiği Kur'an-ı Kerim oldu. Diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. İnşallah o değil diyeriz. İnşallah şu tahkikan yani olabilir olmuyor. Ama ne diyoruz? Odur. O Kur'an-ı Kerim'dir. Çünkü Allah kendisi söz vermiştir.
Tilaveleri nesh olduğu şeyleri almadı. Ümmet bunun üzerine icmaen tevatür etti. Ayetleri tertibli oldu. Bu özelliğidir. Bu da çinci toplamadır. O Kur'an-ı Kerim ondan sonra Hazreti Ömer'in yanında oldu. Hazreti Ömer'den şehit olduktan sonra kızı Resulullah'ın hanımı Hafsa anamız yanındaydır o Kur'an-ı Kerim. Sonra üçüncü toplama üçüncü halife zamanında oldu. Üthman İbni Affan radıyallahu anhu ellezî kutile şehiden. O da şehit olarak öldürüldü. Ne sebep oldu buna? Sebep oldu çünkü İslam alemi bayağı yayıldı. Her yerde yayıldı İslam alemi. Çok büyük oldu İslam devleti. Büyük oldukça nübüvvet ahdinden uzak oluyorlar. Müslümanlar çoku yeni İslamiyet'e giriyorlar, Kur'an'ı yeni öğreniyorlar. Bir de gayri Arabi Kur'an'a girdi. Bu sefer ne oldu? Hata yapıyorlar. İşte mesela Hüzeyfe bin Yemen Osman'a dedi ben Ehli Şam'da Azerbaycan taraflarını fethederken Irak, Azerbaycan, Ermeniye baktım insanlar yanlış Kur'an okurlar. Ya Emir el Müminin yetiş. Biz de Hristiyan Yahudileri gibi olmayalım. Kur'an'ımız kaybolmasın. Yazalım Kur'an-ı Kerim'i gönderirim. Ondan dolayı Hazreti Osman radıyallahu anhu aynen Zeyd ibn Sabit'i nerede dedi o Kur'an? Dediler Hafsa yanında. Getirin o Kur'an'ı. O Kur'an'a göre ne yaptılar? Nesh ettiler. Aynen Abdullah İbni Zübeyir, Said İbni As, Abdurrahman İbni Thabit bunlar hepsi toplandı. Bir ekip kurdu. Yeni bir ekip. Bunlar ne yaptılar? Kur'an içerimi yeni baştan Kureyş dilinde yazdılar bunu. En Arap'ın mükemmeli Kureyş dilidir. Kureyş dilinde yazdılar. Diğer bütün ne kadar Kur'an-ı Kerim var, bütün sahabelerin yanında ne yaptılar? Bunu yandırdılar. Hazreti Osman bu Kur'an-ı Kerimleri yandırdı. Kaynak ne olsun? Bir olsun. Metodu neydir Kur'an-ı Kerim'i toplamakta? Önceden Ebu Bakır Kur'an'ına itimat etti. İkincisi tahkik etti. Hangisi tam doğrudur? Resulullah'ın şeyine uygundur, mütevatirdir. Böylece ne oldu? En mükemmel Kur'an-ı Kerim oldu. En mükemmel Kur'an-ı Kerim oldu. Bu da nedir? Kureyş'in diliyle yazıldı. En mükemmel Kur'an-ı Kerim oldu. Bunun farkı neydir Hazreti Ebu Bakır'ın Kur'an'ıyla? Fark neydir? Niye cem etti? Birincisinde Hazreti Ebu Bakır kurra'lar Ölüyor, şehit olurlar ama Hazreti Osman zamanında ne oldu? İhtilaf olmasın diye Kur'an içerisinde sebepler farklı. Çünkü birincide ölmüyordu kurralar. Tamam yayıldı İslam. Kur'an da çok yerde yayıldı. Her çeşit kendisi için nesh ediyordu. Bir kısım sahabe Kur'an'ın etrafında anladıkları tefsiri yazıyordular. Korktu Hazreti Osman Kur'an'a o tefsirler de Kur'an'a zamanla şey olsun. Onun için hepsini yasakladı da Kur'an içerisinde bir şey yazılmaz. Hazreti Ebu Bakır'ın Kur'an'ı birçoku aynen böyle şeylerde yazılmıştır dediğimiz şeyde Hazreti Osman hepsini kağıtta topladı Kur'an-ı Kerim'i bir mushafa şey yaptı. Kaç tane mushaf yaptı? Bunda da alimler ihtilaf ettiler. Bir rivayette 4, bir rivayette 5, bir rivayette 7. Meşhur olan diyorlar 5 taneydir. Her mesela birini Basra'ya gönderdi, birini Şam'a, birini Kufa'ya, birini Medine'de tuttu, birini Mekke'ye gönderdi vesaire. 5 tane mushaf gönderdi her şeye. Ondan dolayı Osman radıyallahu anh'ın mushafı nedir? En mükemmel mushaftır. Buna ne denir? Mushafül Osmani. Osman'ın irtiza ettiği mushafı, razı olduğu, onayladığı mushaf budur. Burada alimler yine ihtilaf ettiler. Bu Osman radıyallahu anh'ın mushafı hükmü nedir? Birinci görüş dedi tevkifi değil yani nastan olmamış Resulullah'ın emriyle Hazreti Osman içtihaden bunu topladı. Bu da cumhurun kavludur. İkincisi dedi tevkifidir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neyi taban? Mushafın yazılış şekli. İkincisi de dedi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muaviye derdi teni böyle yap, elifi böyle yap, sini böyle yap. Evet. Üçüncü dediler bu istilahtır, müşkülat yoktur bunda. Cumhurun kavli alimler diyorlar daha racihtir. İçtihadidir. Yani elifi böyle yapmışlar, ra'yı böyle yapmışlar. Bunun şeyleri yoktur. Yani bir sorunu da yoktur inşallah elhamdülillah. Burada kaldı bazı insanlar özellikle müsteşrikler, zındıklar, kafirler Kur'an'la hakkı bazı şüphetler atıyorlar. Diyorlar Kur'an'da hata olabilir. Çünkü Resulullah bir gün mescide girerken bir Arabi Kur'an'ı okurmuş. Resulullah demiş yanlış okuyorsun. Buhari'de geçiyor bu hadis. İyidir. Bundan dolayı Kur'an'da yanlış var. Çünkü neden diyorlar? Resulullah onu hatırlattırdı. İnsan unutabilir. Belki o Arabi unuttu. Biz dedik ki bu imkanı yoktur. Resulullah unutmaz Kur'an-ı Kerim'i. Senukri'uke felâ tensa. A'la surasında diyor. Okuduk unutmazsın. Resulullah unutmaz. Ondan sonrakiler de unutsa birbirlerini hatırlatırlar. Bu şüphet geçersizdir.
İkinci şüphet, diyorlar İbn Mes'ud'den bir rivayet var, inkar etti muavvizat Felak Nas Kur'an'dan değil dedi. Sonra dediler Fatiha surası İbn Mes'ud'un mushafında yokuydur. Ondan dolayı Kur'an'da ihtilaf olabilir. O kadar yani Osman'ın şeyiyle övünmeyin diyor. Buna da alimler cevap verdiler. Bu bir iftiradır İbn Mes'ud'a. Bu iftira sabit değil. İbn Mes'ud nasıl olur muavvizeti inkar eder ki İbn Mes'ud Resulullah'tan öğrenmiş. Kurra'lardan iyidir İbn Mes'ud. Muavvizetir. Bunun aslı yoktur. Sahih değil. İcma etmiş. İmam Nevevi diyor icma etmiş. Muavvizat Fatiha mushafta, Osman mushafında var idir. Hazreti Ebu Bakır'ın mushafında var idir. Ama şeyin mushafında yoktur diye bunun aslı yoktur, batıldır. Fatiha de Ummul Kur'an'dır. Onun için geçerli değil. Sonra bazı Rafiziler özellikle din düşmanları, Rafiziler, ehli sünnet düşmanı. Rafizi dedin aslında başka bir din desek daha doğru olur. Çünkü onlar ne bizim Rabbimize, ne bizim Nebimize, ne bizim hadislere inanmıyorlar. Kur'an'ı diyorlar Ebu Bakır, Osman değişti. Onlar diyorlar Ebu Bakır'dan Osman bazı ayetleri değiştirdi. Mesela diyorlar ummetun hiye arba min ummetin Nehl surasında aslında bu eimmetun hiye eska min eimmetikum. Bu ümmet o bir ümmetten daha şeydir. Bunlar diyorlar bu imamlar sizin imamlarınızdan daha muttakidirler vesaire. Yani de Ehl-i Beyt Ahzab surasında Ehl-i Beyt'in faziletini oturdular. Ebu Bakır'dan Ömer Kur'an'ın üçte ikisini törpülediler. İşlerine gelenleri koydular işlerine. Bu da batıl bir şüphettir. Buna kulak asmak bile abesle iştigaldir. Kur'an cem olurken Hazreti Ali cem edilenlerin imamlarıdır, başındaydır. Şu bütün imamlar Kur'an'ın sahabelerin icmaıyla Hazreti Ali de dahil Kur'an cem olundu, toplandı. Bu şüphetlerde hiçbirisi geçerli değil. Şimdi bu konuyu kapamadan önce bir arkadaş aynen soruyor, diyor bu ayetler, suratların tertibetleri nedir? Allah tarafından koyulmuş, yoksa Resulullah içtihad etti, yoksa Hazreti Osman düzdü. Şimdi <clears throat> ayet nedir?
Ayet lügatçede mucizettir. Bir alamettir, işarettir, burhandır. Bu ayettir, ayet. Yani her ayetin başında Kur'an'ın her ayeti bir mucizedir. Onun için diyorlar ayet. Burada alimler ikiye ihtilaf ettiler. Birincisi dedi tevkifidir. Tevkifi nedir? Yani Resulullah'ın vahiyle bilindirendir. İkincisi dediler tevkifi değil, bir kısmı tevkifidir, bir kısmı kıyastan olunmuştur. İki kavul var. Evet. İki kavul da birbirine yakın olduğu için çok bir sorun yoktur bunda. Bazı ayetleri alimler diyorlar bu tevkifidir. Resulullah demiş. Bir kısmı diyor ki bazı Resulullah demiş, bazında Resulullah kendisi koymuş. İçtihaden yanında sahabeler koymuş. Bu ayetin tertipleri nedir? İcmaen aslında şeydir, tevkifidir. İcmaen tevkifidir. Bu daha sahih kavuldür. Bu da neye delalet eder? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril aleyhisselam'dan her zaman Ramazan'da otururdu. Ayetleri Kur'an'ı düzeltirdiler. Bu ayet bundan sonra gelir. Cibril okurdu, Resulullah mudarese yapardılar. Vefat ettiği sene Cibril aleyhisselam iki sefer geldi. İki sefer, yani Ramazan'da iki sefer Kur'an'ı her ayeti yeri yerinde oturttular. Ondan dolayı bizim için racih olan ayetlerin tevkifidir. Allah tarafından bilindirmiş. Cibril aleyhisselam Resulullah'tan şey yapmışlar. Gelmişler, söylemişler. İkinci sura. Sura nedir? Sura da bir sura, yani bir parça. Bu ayetten bir parça. Yani Kur'an'dan bir parça bu sura diyorlar. Aslında surdan alınmış mesela. Sur, bir Medine'nin suru. Biz İstanbul suru diyoruz mesela. Bir parça, yani bir sur gibi mecmu'a minel ayat, bir mecmua ayeti bir araya toplanan sura derler. Suraların tertibi nasıl olmuş? Biz dedik ayetlerin tertibi tevkifidir. Allah tarafından koyulmuştur. Suraların da tevkifinde iki kavle aynen ihtilaf etmişler. Birinci demişler tevkifidir. Aynen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emriyle olmuş. Bu sura bu suradan sonra gelir. Bu sura bu suradan sonra gelir. Bakara, Ali İmran ve vesaire 114 sura peş peşe gelir. Bir kısmı da demişler bir kısmı tevkifidir. Aynen bir kısmı sahabelerin içtihadındandır.
Burada karar verilmemiş ama cumhurun kavli tevkifidir. Bir kısmı demiş içtihadidir. Sonuçta bu bir şey değiştirmez. Değiştirmez ama bugündeki elimizdeki mushafın icma'la kabul olmuşsa bizim için buna saygı durup buna uymak lazım. Buna uymak lazım. Bir de kaldığı tertiple, suraları tertibiyle okumak namazda sünnettir. Yani önceden Bakara okudun, Ali İmran okursun. Olmaz önce Ali İmran okursun birinci rük'atta, sonra Bakara'ya çıkarsın. Sünnettir önceden tertiple Kur'an-ı Kerim'i namazda okuması, tilave etmesi. Bu da sünnettir çünkü Resulullah bunu hep öyle yapardı. Bir de faydalar, suraları bilmekte fayda nedir? Ayetleri, suraları bilmenin faydası var. Kur'an-ı Kerim'i alimler suraları bölmüşler. Suraları, uzun suraları bir yere koymuşlar. Orta suraları bir yere koymuşlar. Küçük suraları bir yere koymuşlar. Bu tertip ezberlemek için, anlamak için faydalı şeylerdir. Bir de bir arkadaşın bir sorusu da var. İlk önce hangi ayet endi? En ahir hangi ayet endi Kur'an içerisinde? İlk önce ayet enen Kur'an, Cumhurun kavlu Suretil Alak'tır. İkra bismi rabbikellezî halak. Bu İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak. Bu racihtir. Bir rivayette göre ya eyyuhel müddessir. Bir rivayette göre Fatiha suresi enmiş. Ama racih olan cumhurun kavli İkra suresi inmişti. En son sure nedir? Bunda da ihtilaf ettiler. En son ayet hangisi indi? En son ayet şeydir. Bakara suresi 281. وَاتَّقُوا يَوْمًا تَرْجَعُونَ ف۪يهِ اِلَى اللّٰهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلَّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Bu en sondur. Yani. Bir kısmı rivayet dediler Bakara 78. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe ve zerû mâ bekâ miner-ribâ. Bir kısmı 282 Bakara dedi. Bir kısmı Nisa 176. Racih olan birincidir. Allahu alem. Cumhurun kavludur. Racih olan birincidir. Bunda ne faydası olur? Hangisi önce endi, sonra endi? Bu da faydası nasih mansuh alimler bilmek için. Teşri', hüküm indirmenin mertebelerini, derecelerini ezberlemek için bu da nedir? Faydalıdır. Bu da arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in ilmini bilmek, Kur'an-ı Kerim'i tanımak her mümin üzerine vaciptir. Bilsin, tanısın nasıl yazıldı ki şüphelere katılmasın, şeytanın askerlerine, şeytanın adamlarına, şeytanın fitnesine kalbini kapalı tutması lazım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.